Seninle ilgilenmiyor. Ya da en basit cümlelerde bana ne ya demeye başlıyor mesela.
Hmm.
Bu bana sanki böyle ilişki biraz ölüyor mu ya da artık adam sevmeyi bırakıyormuş gibi hissettiriyor. Ne düşünüyorsun sen?
Kanka toprak atmışlar. Çiçek ekmeye gitmen lazım artık. Yani hani ilişki bence bir dinamizm.
Hı hı,
Heyecanı, eğlenceyi aynı zamanda yaşayabileceğin bir oyun parkuru gibi düşün. Bir gideceksin, bir sıkıntı yaşayacaksın, bulmaca çözer gibi onu çözeceksin.
hı hı,
Birazcık daha gideceksin, oyun alanı gibi kaydıraktan kayacaksın veya seni sallayacak, eğleneceksin.
hı hı.
Bunun haricinde başka şeyler varsa zaten o seni sevmiyordur. Mesela dediğin gibi telefon. Başka ne geliyor mesela aklına?
Evet. Valla telefona bakmak, zaman yaratmamak.
Hmm,
Yani zaman ayırmak değil, yaratmamak.
evet. Değil mi? Şey diyorlar ya, bir 5 dakika çıksana dışarı. Veya bir 10 dakika seni göreyim.
Hı hı.
Yarım saat yanına uğrayacağım.
Evet.
Var mı? Bundan tapı yok mesela.
Yok işte, var mı böyle adam?
Nerede? Adam gibi adam. Nerede adam? <laughs> O da bana denk gelmez miydi? Rast gelmez mi? <laughs> Neydi? <laughs> O şarkı böyle bir şeydi yani. Zor arkadaşlar. Yani karşısındaki insana değer veriyorsa birisi hissettirir. Vaktini ona ayırır. Telefonu kenara bırakır. Hani Instagram'dan komik bir şey gördüyse bile, sosyal medyadan komik bir şey gördüyse bile hemen çevir yandakine gösterir. Onu atar.
Evet.
Hani olabilir, hepimiz telefonla ilgilenebiliyoruz veya başka şeylere kafamızda alıp gidebiliyor. Hani her anımızda onunla olamayız ama hani tutup da yani yanımdayken telefonla oynayıp oynayıp <laughs> ona döptüm diyorsam burada problem var.
Hı hı. Evet.
Sevmiyordur arkadaşlar.
Aradaki artık kanka böyle ego savaşı gibi bir şeye dönüşüyor.
Evet.
Çünkü rakipleşmeye başlıyorsun sevmediği zaman. Bu telefonla alakalı bir video vardı. Belki görmüşsündür.
Hı.
Bir adam elinde telefonla oynuyor. İşte eşi arkadaşla sohbet ediyor. Eğildiği zaman kafasını masaya koyuyor çarpmasın diye mesela. Hani başını denk geleceği yere.
Ha evet. Gör
Yemek yiyecek, bırakıyorsa da pipetini açıp ayranın içine bir şey koyuyor. Mesela aslında incelik burada. Hani kimse tamamıyla bana zamanını ayır demiyor.
evet.
Sadece neyle ilgilenirsen ilgilen, bir gözün bende olsun hissetmek, o değer kırıntısını almak yeterli yani.
Kanka aklıma bir şey geldi, tamam.
Hı,
Ben de bir tane video görmüştüm.
hı,
Kadın evden çalışıyor bilgisayar başında. Adam da şöyle halkalar var ya, bir tane direğe atmaya çalışıyor. Yani.
hı,
Atıyor sekiyor atıyor sekiyor. İşte kız arkadaşı da hemen dibinde oturuyor. En son sıkılıyor. Kız arkadaşının kafasına atıyor geçiyor falan filan. O da tutuyor diğerini atmaya çalışıyor koluna. Yani hani eğlenceli anlar yaratmak lazım. Birebir işlerimiz var. Ama sonuç olarak zaman yarattığımız, gerçekten sevdiğimiz, gerçekten değer verdiğimiz kişilere bunu hissettirebilmemiz lazım. Bir de bunu hissettiremediğini dile getiren kişiler var.
hı.
Sence onlar seviyor mu gerçekten?
Gerçekten bu böyledir. Bunu anlatmaya çalışıyordur. Müthiş farkındalıklı bir insandır. Hiç çıkmaz yani. Bir şey diyemiyorum. Tamamıyla diğer tavırlarına bağlı. Ya bunu şov olarak kullanıyor ya da gerçekten farkında, o yüzden dile getiriyor.
Kanka mesela birisi var, tamam mı?
Hı,
Sana sevgisini Gösteremiyor.
Hı hı.
Ve diyor ki ben bunu gösteremiyorum.
Hı hı.
Tek savunması bu.
Terapi alırım ona. Online terapi.
Yallah <laughs> derler yani, yallah.
Aynen. Online terapi sitelerde sponsorluk vermek isterseniz.
Aynen öyle arkadaşlar. <laughs> Kanalımıza abone olup beğenip ondan sonra da Instagram'dan gelip de oraya atlayabilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Aynen. Aynen.
Ben de buna katılmıyorum biliyor musun?
Hı.
Gerçekten hani tamam olabilir. İnsanın hissetmediği dönemler, zorluk yaşadığı durumlar olabilir. Buna bir şey diyemiyorum.
Evet.
Ama ne olursa olsun bir kırıntı da olsa insan onu karşısındakine hissettirmek ister. Ben bunu düşünüyorum.
Kesinlikle ya.
Hani sen acaba ne düşüneceksin diye merak ettim. Çünkü var ya ilişkide hani ya canım işte şeyim ya ben aslında seni çok seviyorum gösteremiyorum.
Hı.
Hani hissettiremiyorum.
Evet.
Ama ne yaparsam yap sen de beni görmüyorsun. Hani falan.
Sana çok alıştım. Seni bırakmak da istemiyorum. İşime gelmiyor. Şimdi başkası tanışmak da istemiyorum. Ama yaptığımın da farkındayım. Seni eylemek istiyorum cümlesi bu. Yani bunun ötesi yok kanka ya.
Evet abi.
Sevmeyen adam her zaman belli eder. Yani çünkü aslında en büyük fark ediş noktası neresi biliyor musun? Seven erkeği gören herkes bilir. Hani bakkaldaki amca da gördüğü zaman onun sevdiğini, biri sevdiğini bilir. Hani çok belli eder. O yüzden sevmeyeni anlamak çok daha kolay.
Kanka ben şöyle bir tezden yanayım her zaman. Daha önce de söylemişimdir bunu. Seven erkek çocuklaşır abi.
Kesinlikle.
Bak bence bundan anlarsınız ya. Böyle çocuk gibi olur böyle hani bakarsın karşındaki dağ gibi adam ne bileyim sert baktığı zaman milletin korkabileceği bir insan gelmiş.
Evet.
Abu kudu budu budu. <laughs> Hani yani bir erkek de bunu anlayabilirsin.
Kesinlikle.
Peki kadınlarla alakalı ne düşünüyorsun?
Sevmeyen kadından. Sevmeyen kadın eleştirmeye başlar kanka. Eskiden her şeyini öven kadın bir anda her şeyini eleştirmeye başlar. Eksik olduğunu hissettirir sana, değersiz olduğunu hissettirir.
Hı.
Başka insanlardan bahsetmeye başlar, farklı örnekler vermeye başlar. Erkeklerde bence sevmemek ilgisizlikle belli oluyor ama kadınlarda bunu dolaylı yoldan söylüyorlar. Bu onlar için bir şey gibi hani seni sevmememi sen sağladın ve bunun farkında ol deyip bir aşağılama durumu söz konusu oluyor.
Aynen otur üstüne hadi falan tarzında.
Kesinlikle yani hani sen yaparsın zaten Serkan, senden beklediğim şey bu, Max busun zaten falan demeye başlar. Hani örnekleri görüyoruz kankacığım. Sen ne düşünüyorsun peki? Sence kadınlar nasıl reaksiyon veriyor buna?
Kanka ben de işte onu merak edip sana sordum.
Hı.
Aklıma tam olarak bir şey yoktu.
Kardeşim her zaman sevgi dolu bir insan olduğu için tabii bilmiyor böyle şeyleri.
Aynen öyle. Yani beni genelde sevdikleri için arkadaşlar falan diyormuşum.
Aynen.
Ya kanka sevmeyen bir kadın şöyledir. Önceliği sen değilsindir. Her zaman için başka bir şey vardır. Başka bir insan, başka bir kişi, başka bir durum, başka bir plan.
Aynen. Tam ben söyleyeceğim. Başka bir plan her zaman.
Kesinlikle başka bir planı vardır yani. Hani sen orada yoksundur hiçbir zaman. İkinci aşama, üçüncü aşama. Çünkü seni sevmiyordur yani.
Evet.
Bir kadının ilk tercihi her zaman ve her zaman sen değilsen seni sevmiyordur. Açık ve net.
Net.
Bir şey yaparken aklına sen gelmiyorsan, Bir şeyi alırken "Aa ya canım şunu da sever mi acaba" diye düşünüp sormuyorsa veya "Ah canım şunu çok severdi, bu akşam da eve gidip onu mu yapsam veya evde yapıp yanına mı götürsem" tarzı düşünmüyorsa bir kadın, yani dişil enerjisini, besleyiciliğini bu yönde kullanmıyorsa bir kadın sevmiyordur.
Evet. Bu çok ilginç bir şekilde erkeklerde var biliyor musun kanka? Yani o doyurma içgüdüsü. Sana da geliyor mu böyle sevdiğin insana böyle yemek yapasın geliyor. Abi kendin için kraker kemirirsin.
Tabii yemek yapasım geliyor.
Ona abi böyle bir şeyler oluyor bana, anladın mı?
<laughs> Sana bir şey diyeceğim.
Böyle kuzu falan çeviresim geliyor abi onu düşündüğüm zaman. Nasıl oluyor bilmiyorum.
Kanka gece açım desin bak kendim bak beni şurada tamam mı spatula ile kazısınlar yine kalkıp bir şey yemem.
Evet.
Yemem yani çok zor gecenin bir köründe. Ama o desin kalkarım bir şeyler hazırlarım.
Kuruyor olup evine gider götürürüm o kadar.
Aynen kanka. Bir de hani illa kendin yapmasan da bir şey yedirme isteğin olur.
Evet.
Şurada bir tatlıcı var. Ne bileyim şu var. Ne bileyim şurada yukarıda çay içebiliriz. Bak
Yeni bir yer açılmış, sen seversin.
ha mesela kafe tarzı yerler de olur ama hani daha böyle onunla özel yapabileceğin, onu değerli hissettirdiğin veya hani sen bunu seversen hadi şunu yapalım tarzında yaklaştığın durumlar bence öyle.
Hı hı. Evet. Evet.
Tabii birçok erkek için değişkenlik gösteriyor. Birçok erkek de şey buluyor kanka mesela. Pahalı hediyelerle onu mutlu edebileceğini düşünüyor.
Hmm.
Hani sence bir kadın gerçekten sadece pahalı hediyelerle mi mutlu olur?
Hayır.
Yoksa bir yanılsama mı? Başka bir şey mi var bunun altında?
Ufacık bir hediye. Karşıdaki insanın yüzünün parladığını görüyorsan abi o iş bitmiştir ya. Ama diyorsa ki ha canım teşekkür ederim, bence hayır. Her şey okey olsun. Sen onun yanına heyecanla götürdüğün ufacık bir hediye onun yüzünü gülümsetmiyorsa ya da biraz zaman geçtikten sonra lafını ediyorsa bir şekilde.
Tabii. Sen de bana şunu almıştın ya falan.
Ha. Ya da şey yani hani ne kadar almıştın onu hani.
Hmm. Şu kadar mıydı?
Ha işte işte
Hmm. Tamam o zaman. Bu muydu? Tamam.
ya biz biraz sevince şey oluyoruz hani oyuncağını kimseyle paylaşmazsın da en sevdiğin oyuncağını işte o kızın gelmesini beklersin, ona götürürsün ya. O da Berkecan'da daha iyisi var. <laughs> Ya biz çocukken de aynı şeyi büyükken de. Berkecan'da daha iyisi var.
Berkecan'ın tabancası daha taramalı atıyor.
Bak çocukken bir kalem tramvaylarım şu an ortaya tramvaylarım geçiyor şu an çuf çuf çuf. Benim ufak bir kalem tıraşım vardı standart. O şerefsiz zengin pişirip tamam mı? Kocaman bir kalem tıraşı vardı.
<laughs> Kocaman o ne oğlum böyle?
Gerçekten şu kadar bir şey.
Odun mu kemiriyor birader ya?
Ha, her ders özellikle onu yapardı ve benim hoşlandığım kız böyle onu izlerdi kanka ders boyu. Ben ona bakardım böyle sinirden açardım. O da onu izlerdi. Gel beraber çevirelim. Bir tane vuracaksın ağzına. Travmalarım heh, çeviriyorlardı evet.
Kanka onu da birlikte çevirirler yani. Beş şey gibi kalem tıraşa girmişizdir falan.
Aynen. Benim travmalarım bu kadar. Şimdi <laughs> sıra sende.
Kanka benim travmalar değil. <laughs> Yani bunun üstüne laf söyleyemeyeceğim kanka. Bu çok büyüktü. Özellikle şöyle çevirmem var ya beni benden aldı yani.
Evet.
Kanka ben Mesela sevdiğim zaman veya bir hediye alacağım zaman şöyle düşünüyorum. Şimdi dedim ya, erkek bence hani çocuklaşıyor. Ben de sevdiğim zaman çocuklaşıyorum. Ve onun da çocukluğunu yeşertebilecek, çocukluğuna götürebilecek ufak tefek şeyler alırım.
Hı hı. Evet.
Mesela şu ufak toy box'lardan falan almayı severim.
Hı hı.
Mesela toy box alırım. Neden? İçine oyuncak çıkıyor, o şu bu. Ne bileyim şöyle tüp tarzında çikolata var ya, ağzına dayıyorsun böyle.
Hı hı.
Yedikçe yiyorsun falan.
<laughs> Betimleme de o kadar kötü ki ağzına dayıyorsun.
Meybuzlar falan.
<laughs>
Olabilir yani, bazı keskin geçişlerim vardır.
O kadar böyle huzurla dinliyordum seni, tamam mı?
<laughs> O kadar da çocuklaşmaya gerek yok.
Hani ağza dayadığı çikolata var ya kanka, meyvesi emiyoruz ya.
Diklemedim meybuzu bile yani. O da değil yani.
Hı.
Neyse arkadaşlar. Siz anladınız. Gerçekten çocukluğuna götürebilecek. Hani benim içimdeki çocuğu yaşatmış. Ben de onun içindeki çocuğu yaşatayım.
Evet.
Birlikte oyun oynayalım. Yani bu şekilde düşünüyorum. Bir çok sevdiğim bir söz vardır. Hatta bir sosyal medya kanalında ilk başa tutturmuşum. Ben doğru hatırlayacağım mı şu an bilmiyorum ama. Senin masalındaki çocuk benim masalımdaki çocuğun elini tuttuğu zaman dünyada cenneti var edeceğiz diye. Söyledim.
<laughs> Tek de söyledim, tebrik ederim.
Kendimi tebrik ederim. Tek de söyledim. Kendimi tebrik ederim. <laughs> Arasında bir böyle bir kuşkuyla bakıyor. Acaba söyleyebilecek mi diye.
<laughs> Montajdan sonra <laughs> bu böyle değil miydi ya diye düşünmemen hoşuma gitti yani.
Ama söyledim arkadaşlar. Kanka evet buydu. Yani çok sevdiğim bir sözdü gerçekten. Hani ta 10 senedir belki ilk başta tutturduğum şeylerden bir tanesidir.
Yaşın çok belli.
Meybuz kemirirken başa tuttum.
<laughs> Aynen.
<laughs> Biraz da çikolatadan emeyim <laughs> falan.
Evet.
Ha bu yani gerçekten hani bu sözdeki gibi onun masalındaki çocuk benim masalımdaki çocuk da el ele tutuştuğu zaman bence bir mutluluk var edebiliriz.
Evet.
Umarım hepiniz için de böyle olur.
Umarım.
İnşallah birbirinizi nasıl sevip sevmediğinizi fark edebilirsiniz ve gerçekten sevip sevilebildiğiniz ilişkiler içerisinde olursunuz. Eklemek istediğim bir şey var mı?
Evinizde gibi hissedersiniz. Ya evinde gibi hissetmek. Huzurlu, dinlenmiş, şimdi benim alnım diyebileceğiniz güzel kalplerde yaşarsınız inşallah.
İnşallah. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bugünlük bizden bu kadar.
Hoşça kalın.